Ali Koç, Koç Holding'de babası döneminde yöneticiydi. Mustafa Koç döneminde ikinci adam olarak holdingin başındaydı. Holdingin başına geçer diye beklenirken ortanca abisi Sayın Ömer Koç holdingin başkanı oldu. Yakın bir süre sonra da Fenerbahçe başkanlığına talip. Fenerbahçe başkanlığına talip olduğu süreçte de Aziz Yıldırım yönetiminde yine ikinci adamdı. Ali Koç'un birinci adam olmak gibi bir hırsı mı var?
Hırsla kabiliyet ayrı şey. Yani Ali Koç sporun içinden gelmiş değil. Aziz Yıldırım seçimi kaybettiği zaman bir açıklama yapmış. Ben sokaklardan geliyorum, kavgadan geliyorum. Sen yalı çocuğusun, pamuklarda büyüdün. Sen bu mücadeleyi yapamazsın. Her şey para değil. Ali Koç her şeyi parayla halledeceğini sanıyor. Bakın Ali Koç döneminde toplamda bir milyar iki yüz milyon avro para harcanmış transferlere. Paraya bakar mısın? Demek ki parayla şampiyon olunmuyor. Yani Aziz Yıldırım'ın bu dediğini ispat etmek için kırk milyar harcadı ve Aziz Yıldırım haklı çıkarttı.